Evet, Tarihin Seferi takipçileri, Bergama Antik Kenti'ndeyiz. Bergama Antik Kenti kütüphanesiyle ünlü. Dünya tarihinin, antik dünyanın en önemli 3 kütüphanesinden bir tanesi burada. İlk kütüphane İskenderiye, ikinci kütüphane Pergamon Antik Kenti Kütüphanesi. Şimdi bu kütüphanede İskenderiye Kütüphanesi ile arasında bir çekişme var. Bu kütüphane çok fazla kitap toplamasıyla ünlü. 170 bin rulo kitaplarının olduğu söyleniyor. O dönemde kitaplar rulolara yazılıyor. Bunlar papiruslar. Böyle açıyorsunuz. Fakat şimdi İskenderiye Kütüphanesi kıskanıyor. Onu sizlere bahsedeceğim. Bizi takip eden takipçilerimizin çoğusunun da kitap meraklısı olduğunu biliyorum. Özellikle ben burayı seçtim zaten. Bunu anlatmak istiyorum. İki kütüphane arasındaki aslında bir çekişme var. İskenderiye Kütüphanesi papiruslara, günümüzdeki paper, İngilizce'deki adı oradan geliyor zaten. Onlara yazarken şimdi burayı kıskanıyor, buranın kitap toplamasını ve o papirusları vermiyor. Bergamalılar da bir çözüm buluyorlar. Daha önce bilinen bir yöntem aslında bu. Onu geliştiriyorlar. Hayvan derisine yazılan kitaplar çıkartıyorlar ve inceltiyorlar onları ve Pergamon, parşömen adı da oradan geliyor. Parşömenlere yazıyorlar ve Bergama'dan çıktığı için bu da parşömen deniyor. Fakat bunlar biraz kalın olduğu için ne yapıyorlar? O rulo şeklinde yapmıyorlar da ve bu bir aslında gelişmeye sebep oluyor bu iki kütüphane arasındaki çekişme. Kitapların günümüzdeki kodeks, yani sayfalar şeklinde çevrilmesi. Çünkü ruloda bir şeyi açıp bulmanız çok zor. Atıyorum 100. sayfayı arayacaksınız. Bütün ruloyu açmanız gerekiyor ama bu parşömenle birlikte kodeksin, yani bildiğimiz kitabın sayfalar şeklinde yapılması daha rahat oluyor ve parşömen adı da oradan geliyor. Bergama, antik dünyanın işte ikinci kütüphanesi olan Bergama Kütüphanesi'ne gelmişken de bundan size bahsetmek istedik. Arkamızdaki kalıntılar biraz da o Bergama Kütüphanesi'nin kalıntıları. Hemen yanımızda Athena kutsal alanı, yanımızda Trajanus Tapınağı. O ikisinin arasına da o dönemde Bergamalılar bu çok güzel araziye bakıp kitaplarını okuyorlarmış. Görüşmek üzere.